Merhaba. Bugün sizlerle dünyanın en korkunç 10 yerine doğru ürkütücü bir yolculuğa çıkıyoruz. Karanlık geçmişleri ve tüyler ürpertici atmosferleriyle bilinen bu yerler yürekleri hoplatan bir deneyim vaat ediyor. Terk edilmiş şehirlerden hayaletli ormanlara, lanetli adalardan gizemli köylere kadar birçok yeri keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Japonya'nın kalbinde Fuji Dağı'nın heybetli gölgesinde Aokigahara Ormanı uzanır. Dingin güzelliği insan ruhunun en karanlık dürtülerini gizler gibi. Aokigahara intihar ormanı olarak da bilinir ve bu isim ormanın trajik geçmişine işaret eder. Yüzyıllardır sayısız insan bu gizemli ormanın derinliklerine çekilerek hayatlarına son vermiş.
Bu ürkütücü sessizliği yalnızca ayaklarımızın altında hışırdayan yapraklar ve uzaktan gelen bir kuşun kederli çağrısı bozuyor. Burada her adımda toprağın altında yatan acıyı hissedebiliyoruz. Efsanelere göre orman, intihar edenlerin ruhları tarafından esir alınmış. Bu ruhlar yaşayanları da aynı kaderi paylaşmaya ikna etmek için ormanda dolaşıyor. Aokigahara hayatın ne kadar kırılgan olduğunu ve insan ruhunun ne kadar derin olduğunu sorgulatan bir yer.
Romanya'nın kalbinde, sisin örttüğü Karpat Dağları'nın arasında efsanelerin ve karanlığın iç içe geçtiği bir diyar var, Transilvanya. Bu topraklar yüzyıllardır insan hayal gücünü cezbetmiş, korku ve merak uyandırmış. Ve bu üne en çok katkıda bulunan isim ise şüphesiz ki Drakula'dır.
Burada her köşe başında vampir efsaneleriyle beslenen ürkütücü bir atmosfer hissediliyor. Özellikle Bran Kalesi, namı diğer Drakula Şatosu, bu karanlık romantizmi en iyi yansıtan yerlerden biri. Şatonun heybetli kuleleri dik kayalıkların üzerinde yükselir ve sanki ziyaretçilerine geçmişin sırlarını fısıldıyor. Ancak Transilvanya sadece vampirlerden ibaret değil. Bölge aynı zamanda zengin bir tarihe, kültüre ve doğal güzelliklere ev sahipliği yapıyor. Yine de bu güzelliklerin ardında her zaman bir miktar karanlık, bir miktar gizem gizleniyor. Ve bu da Transilvanya'yı bu kadar çekici ve unutulmaz kılıyor.
Ukrayna'nın uçsuz bucaksız ovalarında zamanın durduğu bir yer var. Çernobil. 1986 yılında yaşanan korkunç nükleer felaketin ardından terk edilen bu şehir, insanlığın hatalarının ve doğanın amansız gücünün ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Bir zamanlar hayat dolu sokaklar şimdi sessizliğe gömülmüş durumda.
Yarı yenmiş yemekler masalarda duruyor, oyuncaklar boş odalarda unutulmuş ve kitaplar açık bir şekilde yerde duruyor. Sanki sahipleri her an geri dönecekmiş gibi. Ancak burada hayat yok. Sadece ürkütücü bir sessizlik var. Doğanın yavaş yavaş şehri geri almaya başladığı bu yerde her köşe başında hissedilen görünmez bir tehdit var. Radyasyon. Çernobil, insanlığın kibrinin ve doğanın gücünün bir kanıtı. Bize nükleer enerjinin tehlikelerini asla unutmamamız gerektiğini hatırlatıyor.
Meksika'nın Xochimilco kanallarında gizemli ve rahatsız edici bir ada bulunur. Isla de las Muñecas, yani Bebekler Adası. Adanın adı ürkütücü bir gerçeği yansıtıyor. Ağaçlara asılmış, parçalanmış ve yıpranmış yüzlerce hatta binlerce oyuncak bebek. Bu bebekler sevimli olmak yerine boş gözleriyle bakan ruhsuz varlıklar gibi. Efsaneye göre adanın eski bekçisi Don Julian Santana, kanallarda boğulan genç bir kızın ruhunu yatıştırmak için ağaçlara bebekler asmaya başlar. Yıllar geçtikçe bu takıntı daha da büyür ve ada Don Julian'ın topladığı ve asılı duran bebeklerle dolar. Bugün Don Julian artık hayatta olmasa da bebekler hala ağaçlarda asılı duruyor ve adaya gelen ziyaretçileri selamlıyor. Bazıları bu bebeklerin kızın ruhu tarafından ele geçirildiğine ve geceleri canlanarak adada dolaştığına inanıyor. Bu adaya adım atan herkes açıklanamaz bir huzursuzluk hisseder. Sanki bu bebeklerin gerçekten de bir sırrı varmış gibi. Venedik'in göz alıcı güzelliğinin ve ihtişamının birkaç kilometre açığında ürkütücü bir geçmişe sahip sisli bir ada uzanır: Poveglia. 14. yüzyılda kara ölüm Avrupa'yı kasıp kavurduğunda Venedikli yetkililer vebaya yenik düşenleri ve hastalıktan şüphelenilenleri Poveglia'ya göndererek adayı korkunç bir karantina bölgesine dönüştürdüler. Ada kısa sürede hastalık, delilik ve ölümün kol gezdiği bir yere dönüştü. Yüzyıllar boyunca Poveglia binlerce veba kurbanının ve diğer hastaların son durağı oldu. Bu insanların ruhlarının adayı terk etmediği, aksine ıstırap içinde kıvrandıkları ve sonsuza dek huzur bulamadıkları söyleniyor. 20. yüzyılda adaya yeni bir dehşet damgasını vurdu. Bir akıl hastanesi. Burada kalan hastaların doktorlar tarafından yapılan korkunç deneylere maruz kaldıkları ve adanın zaten ağır olan atmosferini daha da dayanılmaz hale getirdikleri söyleniyor. Poveglia, insanlığa ait en derin korkuları yansıtan, ölümün, deliliğin ve ruhların huzursuzluğunun somutlaşmış hali. Japonya'nın ücra dağlık bir bölgesinde, Iya Vadisi'nin derinliklerinde zamanın unuttuğu bir köy uzanır. Nagoro.
Bu köyü diğerlerinden ayıran şey, terk edilmiş evleri ve boş sokakları değil, sessiz sakinleridir. Yüzlerce gerçek boyutlu oyuncak bebek. Bugün köyde sadece birkaç yaşlı insan yaşıyor ve onlara eşlik eden tek şey Tsukimi Ayano'nun yarattığı gerçekçi oyuncak bebekler. Nagoro'nun okulu, dükkanları, sokakları ve otobüs durağı bu sessiz sakinlerle dolu. Işıkların şehri Paris'in hareketli sokaklarının altında karanlık ve gizemli bir yeraltı dünyası uzanır. Paris Katakompları. Bu kemiklerden yapılmış labirent, ölümün ve tarihin iç içe geçtiği bir yeraltı mezarlığını barındırıyor. 18. yüzyılda Paris'in mezarlıkları aşırı kalabalıklaşmıştı. Yetkililer eski taş ocaklarını kullanarak devasa bir yeraltı mezarlığı oluşturdular. Milyonlarca Parisli'nin kemikleri bu tünellere taşındı. Katakomplar 300 kilometreden fazla uzanan bir tünel ağına yayılmış durumda. Ziyaretçiler dar ve loş koridorlarda dolaşırken duvarları kaplayan iskeletlerle karşılaşıyorlar. Paris katakompları hem büyüleyici hem de rahatsız edici bir yer. Güneybatı Almanya'nın kalbinde sisin örttüğü dağlar ve karanlık, yoğun ormanlarla kaplı bir bölge uzanır. Kara Orman. Adı sık ve koyu renkli ağaçlarından gelir ve bu ağaçlar güneş ışığını bile engelleyerek ormanı gölgelerin ve gizemin hüküm sürdüğü bir yere dönüştürür. Yüzyıllardır Kara Orman sayısız efsaneye, hikayeye ve batıl inanca konu olmuştur. Grimm kardeşlerin masallarından kurt adam efsanelerine kadar bu orman insan hayal gücünün en karanlık köşelerine hitap eden bir yerdir. Ormanın derinliklerinde eski kalıntılar, gizli şelaleler ve gizemli göller bulunur. Burada her köşe başında doğanın büyüsü ve gizemi hissedilir. Ancak bu güzelliğin ardında her zaman bir tehlike, bir bilinmezlik hissi vardır. Kara Orman, insanın doğayla olan ilkel ilişkisini hatırlatan, korkularımızı ve hayallerimizi yansıtan bir aynadır. Tazmanya'nın engebeli güneydoğu kıyısında, çarpıcı güzellikteki bir yarımadanın ucunda, insanlığın karanlık geçmişinin ürkütücü bir kalıntısı duruyor. Port Arthur. Bir zamanlar Britanya İmparatorluğu'nun en sert cezaevlerinden biri olan Port Arthur, şimdi sessizlik ve hüzünle örtülmüş bir hayalet kasabası.
1830'dan 1877'ye kadar Port Arthur yaklaşık 12 bin mahkumu barındırdı. Bu mahkumlar acımasız koşullarda çalışmaya zorlandı, açlık, hastalık ve şiddetle mücadele etti.
Cezaevinin adı kısa sürede acımasızlık ve umutsuzlukla eşanlamlı hale geldi. Bugün Port Arthur, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve ziyaretçilere Avustralya'nın cezaevi tarihinin karanlık bir dönemini keşfetme fırsatı sunuyor. Yıkık binalar, soğuk ve nemli hücreler ve ürkütücü morg ziyaretçileri derinden etkiliyor. Port Arthur, insan zulmünün ve dayanıklılığının bir kanıtı, geçmişin hayaletlerinin hala korunduğu bir yer.
Kamboçya'nın güneybatısındaki Kardamom Dağları'nın zirvesinde, sisin örttüğü Bokor Ulusal Parkı'nın kalbinde Bokor Tepesi uzanır. Bir zamanlar Fransız sömürgecilerinin lüks tatil beldesi olan Bokor Tepesi, şimdi hayaletlerle dolu terk edilmiş binalarıyla bilinir. 1920'lerde Fransızlar Bokor Tepesi'ne görkemli yapılar inşa ettiler. Ancak bu cennet savaş ve siyasi kargaşa nedeniyle terk edildi. Bugün Bokor Tepesi'nin zirvesindeki sisli plato, yarı yıkık binalarıyla ürkütücü bir güzelliğe sahip. Ve böylece dünyanın en korkunç 10 yerini keşfetme yolculuğumuzun sonuna geldik. Bu yerler, karanlık geçmişleri ve ürkütücü atmosferleriyle ziyaretçilerini etkilemeye devam ediyor. Eğer cesaretiniz varsa bu yerleri ziyaret edebilir ve kendi korku dolu deneyimlerinizi yaşayabilirsiniz.